Merhaba arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. İstanbul yeni kar yağışıyla uyandık. Dört gün sürecek bu kar yağışı. Bilginiz olsun. Evet. Koronadan dolayı Covid olmuştuk arkadaşlar. Covid'den dolayı videolarıma ara vermiştim. Ee, ve videoyu çekemedik. Biz bu e, kar yağışını Ümit kardeşimle, Ümit Ateş'le konuşuyorduk. Dedik ki bu kar yağışının ardından bir kar yağışı daha bekleniyor. Bilgin olsun Ümit kardeşim dedim. Dedi ki videoyu çek. Ama <laughs> çekeceğimiz zaman Covid olduk arkadaşlar. Covid olduğumuz için videoyu çekemedik. Ve e, gördüğünüz gibi İstanbul'un bazı yerlerinde kar yağışının mevcut olduğunu gösterebilirim arkadaşlar. Anadolu yakasından çekilen video bu. Ee, arkadaşlar artık bundan sonra videolarımız gelecek. Klip, video, hepsi çekilecek. Hepsi e, yerinde olacak. Bundan sonra e, süreç artık bizim için. Artık bundan sonra sizle beraberim. Mutluluğun, e, şu mutluluğun içindeyim. Çünkü e, herkes beni tanıdığı kadar ben de herkesi tanı kendi gibi bildiğim için şöyle söyleyeyim. Ancak bundan sonra da kimse videolarımıza engel olamayacak arkadaşlar. Ve paylaşımlara devam edeceğim. Ee, klip, e, klip çalışmam hızlı bir süreçte devam ediyor. Ee, devam edecektir. Konulardan dolayı bir ara verdik klip çekimine. Ve bundan sonra klip çekimi de yapacağız. İnşallah e, beğeneceksiniz o klip çekimi. Ve bendeki video buraya kadar. Ama e, videoyu kapatmadan önce şunu söyleyeyim. Tabii ki bu sene yaz mükemmel olacak ve sıcaklar otuz sekiz kırk derecenin altın, e, kırk derecenin üstünde olacak arkadaşlar. E, bunun videosunu çekerken, bunu da söylerken neye dayanarak söylüyorsun dersen, e, şu yüzden e, mevsim artık mevsim kendi üzerinde olduğu için, mevsimin e, kendi üzerinden çıktığı için Mart ayı kapıdan baktırır, kazma kürek yaktırır, atasözleridir. Ve atasözümüzü unutmayalım. Ve gerçekten böyle bir atasözü gerçekten ve Mart ayında doğrulanmıştır arkadaşlar. Ee, ve bu yaz mükemmel olacağını söyleyeyim. Ee, sıcaklıklar e, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk derecelere çıkacak. kırk dereceye çıkarken nemle birlikte kırk altı kırk yedi dereceyi bulacağını söyleyeyim arkadaşlar. O nemle bu olacağını söyleyeyim. Ee, tabii bazı semtlerde, bazı yerlerde bu mevsim değişecektir arkadaşlar.
E, bendeki video buraya kadar. Kanalıma abone olmayı, e, yorum yapmanızı ve beğenmeyi kesinlikle unutmayın. Ve mutlaka mutlaka beğeni yapın arkadaşlar. Bendeki video buraya kadar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Cümleniz Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Sağlık ve sağlıklı mutluluklar diliyorum arkadaşlar. Bugünkü videomuz buraya kadar. Hoşça kalın.